Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Çevrük. İbrahimçevrük.com için hazırladığım Java derslerine hoş geldiniz, JavaScript derslerine. Bildiğiniz gibi jQuery dersleriyle birlikte JavaScript derslerini de birlikte işleyeceğiz. Yani ilkel Java'yı. Bunlar da hani kullanılmaya devam edilen Java kodları arkadaşlar. Sadece Java'nın nasıl bir şey olduğunu ve jQuery'den aslında farksız olduğunu göstermeye çalışacağım ben bu derslerimde. Bugün arkadaşlar bir title uygulaması yapacağız. İşte sitemizde mesela İbrahim Çevrük işte bilmem bir şeyler yazıyor. Bunu işte JavaScript ile dinamik hale getireceğiz. Yani değişen, oynayan, işte şekil olan bir hale getireceğiz. Sadece ben animasyon olarak vermeyeceğim. Bir animate komutudur. Animasyon yapmayacağım. Sadece bir fonksiyonla aslında sizin de yapabileceğiniz bir şeyi göstermeye çalışacağım. Hemen bir tane HTML dosyası edineceğim ilk önce. Index nokta, evet, tuşlarım yine basmıyor. <laughs> Evet, index.html dosyamı oluşturdum ve bunu Notepad Plus'ta açıyorum, yaklaştırdım. Direkt script alanı oluşturacağım. Evet. Ah. Evet, script aslında böyle yapmasaydım daha iyiydi. Çünkü JavaScript değil. Evet, şöyle sadece basit bildiğiniz script kodlarımızı açıyoruz. Şimdi ben title yani değerini değiştireceğim. Bunu değiştireceğim bazı değerler olacak. Ben bu değerleri ilk önce tanımlamak istiyorum. Var diyelim. Mesela ne diyelim? Yazı diye bir değişken oluşturalım. Bunun için arkadaşlar İbrahim yazalım. Daha sonra var yazı 2 diyelim. Ya da 1 diyelim. İbrahim Ç diyelim. Behzat Ç gibi oldu ama. İbrahim yazı dedim. Ve İbrahim ÇE diyelim. Uzun sürmemesi için şöyle kopyalayarak geçeceğim aslında. Daha iyi olur. V diyelim. Hatta tek tek hepsini yazabilirdik. Kaç tane olacak ki? 4, 5, 6, 7 diyelim. Bakalım. Fazla gelirse sileriz. Ops. R, R, Ü, Rük. Evet, şunlar fazla. Ç, Ç, H. Ç olacak. Evet, şöyle olacak. Evet, İbrahim gördüğünüz gibi Ç hep bir harf eklenerek gitmesini sağlayacağım ben bu derste. Şimdi değişkenlerimi oluşturdum arkadaşlar. Yani benim bunları kullanmam gerektiği değişkenleri oluşturdum. Şimdi ben hepsini aslında değişken atamak istiyorum. Mesela süreyi de. Mesela kaç saniyede bir değişecek gibisinden süremi de ayarlamak istiyorum. Buraya mesela 1000 diyelim. 1000 arkadaşlar 1 saniye demek. 1 saniye eşittir 1000'dir. Bunu daha değiştiririz zaten. Şimdi var sıra diyeceğim.
Ve bunu sıfıra eşitliyorum. Neden olduğunu göreceksiniz. Burada bir tane fonksiyon oluşturuyorum arkadaşlar. Şu şekilde fonksiyonumuzu oluşturuyoruz biliyorsunuz. Şimdi fonksiyonumuza isim verelim ve title diyelim. Çünkü bununla değiştireceğiz. Şimdi sıra her seferinde bununla birlikte dönecek arkadaşlar. Yani bu fonksiyonumuz dönecek. Ben bunu istiyorum. Şimdi diyeceğim ki burada hep if'li koşullar yazacağız arkadaşlar. If sıra diyorum arkadaşlar. Eğer eşitse eşitse şöyle yazalım direkt sıfıra. Yani ilk başta bize ne göstereceğini belirteceğim. Şimdi ben title değeri gireceğim için arkadaşlar bu İngilizce'de hani neydir arkadaşlar? Pencere yani window. Window komutumu giriyorum ve status belirleyeceğim diyorum. Statüsünü ne olarak belirleyeceğim arkadaşlar? İlk yazı olan yani yazı. Yazı değeri olsun diyorum. Daha sonra document diyorum. Yani dokümentimin açık olan verimin title değerini neye eşitleyeceğim arkadaşlar? Yazıya. Bunu bu şekilde ayarladım. Aslında bunları örnekleri gösterip de gidebiliriz. Ya da direkt yazalım. Mesela else if diyelim. İlk önce mantığı anlayalım. Sıra diyelim. Eşittir eşitse 1. Yani bir kez döndükten sonra ne olacak arkadaşlar? Else bloğum çalışacak. Diyeceğim ki yine Windows değil aslında window olacak. Pardon. Window diyorum. Status diyorum arkadaşlar. Windows'umun statüsünü. Bu sefer ne olacak arkadaşlar? Yazı 1 gelecek. Ve aynı şekilde document title değer olarak da yazı 1 gelecek. Ben şu aslında else bloğunu kopyalasam ve uzun sürmemesi için şöyle devam ettirsem 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Hatta 5'miş bu fazla. Evet, burayı da değiştireceğiz. Yazı 1, 2, 2, 3, 3, ah ve 4, 4, 5 ve 5. Evet.
Bakalım şöyle bir. Evet, fonksiyonumuz bu şekilde. Her seferinde döndüğünde else bloğunda böyle olacak. Bir de şöyle bir şey olacak. Şimdi 5'e geldikten sonra else if'ten sonra ne olacak? 6'yı arayacak. Çünkü 6. kez döneceği için bu sefer ben burada arkadaşlar sıra eşittir 0 demem gerekiyor. Ben bunu neden dedim arkadaşlar? Çünkü 0 olsun ki buraya başa tekrar geri dönsün diye yaptım ben bunu. Şimdi biz bunu çalıştıralım. Ama hiçbir şey olmayacaktır. Gördüğünüz gibi index.html olarak bize geldi. Çünkü neden? Ben daha fonksiyonumu çalıştırtmadım arkadaşlar. Çalıştırmak için bildiğiniz gibi fonksiyonları bu şekilde çalıştırıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi sadece İbrahim yazısı aldı. Yani birinci değeri. Diğerleri niye oynamadı? Tabii ki de oynamaz. Çünkü arkadaşlar ben fonksiyonumun içindeyken, yani fonksiyonumda tekrar tekrar bir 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 ilerlemesi gerektiğini söylemedim. Şimdi bunu yapalım sizinle birlikte. Sıra diyeceğim. Her seferinde bir bir artsın diyorum. Bakın bir bir artmasını isteyeceğim. Bunu kaç sürede yapacağım? Yani buraya geleceğim. Burada da arkadaşlar set time out diyorum. Şimdi ben set time out ile hangi fonksiyonu bu şekilde döndüreceğim arkadaşlar? Title fonksiyonumu. Ve ne kadar sürede? Süre ile belirttiğim benim sürede. Şimdi çalışıyor. Evet, çalışıyor olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi K dedi. Tekrar başa döndü arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi her saniyede benim buradaki gibi hepsi ne yapıyor arkadaşlar? Dönüp duruyor. Gördüğünüz gibi. Buradan mesela süreyi de ayarlayabilirsiniz. Mesela yarım saniyede bir olsun istiyorsanız. Gördüğünüz gibi. İşte ya da bir diyelim artık çok hızlı bir şekilde. Hani o kadar hızlı ki artık <laughs> işte 100 diyelim buna. 300 yapalım. Yani işte kendiniz istediğiniz süreyi mesela işte 1 saniye ya da 1,5 saniye olarak bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Yani title değerini bu şekilde arkadaşlar ayarlayabilirsiniz. İsterseniz animasyon komutlarıyla başka komutlar ekleyebilirsiniz. Yani basit bir şekilde bir şeyler hazırlamaya çalıştım. Aslında loading bar gibi bir şey de yapılabilir ya burada. <laughs> Öyle bir şey geldi şimdi aklıma. Mesela 3 tane olsun. Tek tek koyalım şunları ya. Evet.
Ya böyle hayal gücünüze kalmış aslında ne yapacağınız. Vallahi tam da oldu ha. Evet, şöyle kaydedip tekrar yenilediğimde gördüğünüz gibi tek tek doluyor. Mesela bunu 0 yapalım. Sanki böyle ilerliyormuş gibi. Ya saçma sapan şeyler yapabilirsiniz sizler de böyle. Gördüğünüz gibi. Tabi bu örneği çoğaltabilirsiniz, düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Java ile title işlemleri de bu kadar arkadaşlar. Fazla uzatmak istemiyorum videomu. Herhalde anlaşıldığını düşünüyorum. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere arkadaşlar.